Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir G T A beş videosu daha çekiyorum. Bugün yanımda abim yok zaten, son videoda söylemiş olmayacağım ben. Bugün tek başımayım yine. Klasik. Ya seviyorum ya tek başıma oynamayı. Arkadaşlar bir bölüm var. Ee, bu bölüm ilk oynadığımda, bu oyunu ilk bitirdiğimde oynadığımda kanser ediyor var ya, bakamıştık ama şimdi daha rahat yapacağıma inanıyorum. Sırada bir dakika biri yirmi beş adam öldüreceksin. yirmi beş miydi otuz beş miydi öyle bir şeydi. Kanser ediyor ya. Şu iki, bak önce şu ikisini öldüreceksin. Aa, sevmiyorum ikisini ya.
You're gonna meet a bitch. That's where you're gonna meet one. You know what I'm saying?
İzleyelim.
Hey, hey.
Give me a sip of that.
İçkiyi ver. İşe alayım onu. İşe alayım.
Come on! My throat's dry as a motherfucker.
Alayım onu. Alayım onu.
Why? Is your mother dry when you're...
Oğlum onu vereceksin. Vermedi ölüm.
What the fuck is that, huh?
Nothing.
Adamım ya. Trevor'ı seviyorum.
Well, it didn't sound like nothing, all right? It didn't seem like nothing.
Oğlum onu Trevor içmeyecekse kimse içmeyecek bu hayatta.
I don't think that it was nothing.
I didn't mean nothing by it, old man.
Öyle adam olacaksın oğlum.
Old man? Old man!
Fuck you, you creepy old motherfucker.
Aha.
That's right. I said it.
Hayatını yanlışını yaptın koçum.
Creepy. Old.
Gelmiyor.
Motherfucker! No!
Aha.
Huh?
No, come on.
What, what, what? Now, where were we exactly, huh?
Sorry, sorry. Come on, get up, dude.
Başlayalım, başlayalım. Direkt başlayalım. Önce şu ikisi. Tamam o gitti. Allah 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 Allah. Önce şunları öldürelim, önce şunları, önce şunları, önce şunları. Allah Allah. Net öldük ya.
Nobody talks about my mother!
Evet arkadaşlar, şu an gerçekten <laughs> zorlanıyorum. Ve öldük.
Old man? Well, how's this for an old man?
Ölmedik mi? Ya arkadan sıkıyorlar. Tamam, ikinci de şu duvara tırmanacağım ya. Arkadan önden sıkıyorlar. İkinci de. Önce bir on leş yapayım. Yap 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 yap. Abi vuramadım ya. Böyle bir şey var mı? Şu arkadakini mi öldürelim?
Arkadaşlar şimdi şuraya çıkacaksınız. Bak buradan seni kimse öldüremez artık.
You want redneck?
Bak. Ölmedi o.
Oh, I'll give you redneck.
Ölmüş lan o. Gelin lan gelin. Bak bak. Garibim.
You couldn't keep your mouth shut, could ya?
Oğlum size hayırdır lan. Lan nişan almıyor ya.
I try to be a good neighbor, and this is what I get.
on altı. Ya atlayalım da bir aksiyon olsun be.
Any more of you inbred hicks?
Neyse aksiyonu boş verin. <laughs> Yoksa öleceğiz. Lan oğlum nereye çıkıyorsun ya? Aha. Çıktı lan, helal olsun.
I'm taking out the trash, Sandy Shores.
Abi. Şuraya pustum mu hiçbir şey olmaz. Bitti. Evet. İlkinde yine kanser etti. Evet arkadaşlar, bu ara görevinin de sonuna geldik. Bugün tektim, iyi oldu aslında. Bir videonun daha sonuna geldik. Sonraki videoya tek çeker ya da şey yaparız, onu tam iyi bilmiyorum. Ve hepinize bay bay. Dur bekle. Kapanışı güzel yapalım ama mermi de harcamak istemiyorum ama üstüne atlarım. Neyse tamam. Hepinize bay bay. Bay bay.